Recep Tayyip Erdoğan 6 ay önce bir ameliyat geçirmişti ama ameliyatın tamamlanması, tedavinin sona ermesi gerekiyordu. Makam aracına bindi, ameliyat olacağı hastaneye doğru yola çıktı. Her şey planlıydı. Kimsenin haberi olmayacaktı ameliyattan. Bir elin parmakları kadar kişi biliyordu bunu. En azından bitene kadar ameliyat başka kimse bilmeyecekti. Bu yüzden büyük bir konvoy yoktu ortada. Kimse izlemeyecekti Erdoğan'ı ve aracını. Sadece koruma ve şoför. Saat 17'deydi ameliyat. Plan birden değişti. Erdoğan korumasının omzuna dokundu, bir ara sokağa işaret etti. Söz vermiştim, dedi. Şu eve gideceğiz. Yarım saat beklesin doktorlar, zararı olmaz. Direksiyon döndü sağa, Erdoğan sessiz sedasız girdi o eve. O evdekiler, o otomobildekiler dışında kimse bilmiyordu bu yeni kararı. Bir de
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.
Hakan Fidan'ın telefonu çaldığında tam 16.54'tü saat. Mesai 6 dakika sonra bitecekti. Telefonun diğer ucunda bir savcı vardı. Sadrettin Sarıkaya. Telefondaydı savcı, sertti sesinin tonu. Ne bir mektup, ne bir çağrı pusulası. Sayın Müsteşar, sizi adliyeye ifadeye davet ediyorum, dedi. Hakan Fidan, konu nedir diye sordu, yanıt alamadı. Telefon kapandı. Hakan Fidan'ın aklına başbakan geldi hemen. Ama Erdoğan hastaneye gidecekti. Ulaşamam diye düşündü. Hazırlandı. Savcıya gidecekti, ne olup bittiğini yerinde öğrenmek adına.
Eğer Hakan Fidan ifade vermeye gitseydi tutuklanacaktı. Tutuklanmakla kalmayacak, onunla beraber yaklaşık 300-350 kişilik MİT personeli tutuklanacaktı.
Yine de yola çıkmadan hemen önce Erdoğan'a bilgi vermeliydi. Devlet adamı olmak bunu gerektiriyordu. Erdoğan'ın yakın korumasını aradı. Beni çağırdılar, dedi. Ameliyattan çıkar çıkmaz haber verin. Sadece 2 dakika geçti aradan. Telefonu çaldı müsteşarın. Erdoğan'dı arayan. Ülkenin kaderini değiştiren o iki kelimeyi söyledi. Sakın gitme.
Milli İstihbarat Teşkilatı son kaleydi. Eğer orası da düşseydi zaten devlette ele geçecek başka bir makam, başka bir mevki kalmamıştı. Dolayısıyla tabii ki en nihayetinde Sayın Erdoğan vardı. Bütün bu yapılanmanın sonunda piramidin başında Erdoğan var. Ama Erdoğan'dan önce MİT'i ele geçirmek gerekiyordu. 7 Şubat'ın asıl anlamı MİT'in cemaat tarafını ele geçirmesidir aslında.
Karanlığı görmüştü Erdoğan. Eğer o eve girmeseydi son anda kararını değiştirip, eğer Hakan Fidan gitseydi o adliyeye, derin bir karanlık çökecekti Türkiye'nin üzerine, belki de hiç kalkmamak üzere. Tam da bu yüzden okudu o şiiri aylar sonra bir AK Parti buluşmasında.
Rabbime hamd ediyorum.
O güne, o saate, o kadere seslenircesine.
Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır.
Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Rabbime hamd ediyorum.